Gerçi Allah bakınca Allah Allah göremedim ben. Lan güzel lan. Gerçi şu anda elimde tutuyorum ama gençler selamlar. Ben Resul Gümüş. <clears throat> Uzun süredir video çekmedim ya. E, bir tane arkadaş gruptan yazmış. Ulan tripodumu kaybettim. Kolumla tutuyorum. Ama güzel ha. Arka planı falan bulanıklaştırıyor. Arkadan ses geliyor olabilir. Şimdi bir tane bir bilgisayar topladık. Uzun süre sohbet ederiz. Sıkıntı yok. Bir bilgisayar topladık. Yaklaşık bir iki bin liraya falan buldu. Güncel sistemimizde iki bin liralık bir bilgisayar gençler. Ee, sizin günlük ihtiyaçlarınızı karşılar mı? Hele hele G T A beş gibi oyunları oynatır mı? Onu test edeceğiz. Vatandaşa biz bu bilgisayarı zaten ee, üç ay önce falan sattık. Fakat arkadaş ee, şey yapamadığı için, e, G T A beş oynayamadığı için ekran kartını çıkardık. Ve yerine R yedi iki yüz kırk ekran kartı taktık. iki gigabayt daha RAM ekleyip altı gigabayt yaptık. dört gigabayt da i üç işlemcili birinci nesil bir işlemcisi vardı. Gençler onları yaptık. Şimdi <clears throat> bunu kendime bakıyorum, yukarı bakıyormuş gibi oluyorum ama bunu böylece şey yaptık ve şu anda kurduk ve hiçbir şekilde e, diğer ekran kartıyla G T A'ya giremiyorduk. Bakalım şu anda G T A'ya girecek mi, oynayacak mı? Sistem özelliklerini aşağıya bırakırım. İkinci elden toplayabilirsiniz. Sıfır fiyatı yok zaten. Şu anda ikinci el olarak toplattırabilirsiniz. Bilgisayar zaten her bilgisayarda mevcut bulunur. Biz Sinop merkezde iki bin liraya bu bilgisayarı topladık. Şimdi e, siz, sizinle birlikte bir ön kameramıza geçelim. Arka kameramıza geçelim. Ve sizinle birlikte G T A'yı açıyor mu açmıyor mu bunu sizinle birlikte bir e, testini oluşturalım. İnşallah. Hadi bakalım. Ben şimdi hep kaybettim tri-, tripodlarımı falan çalışmakta. Şöyle R yedinin e, şeysini yükledim. Ve şu anda sizinle birlikte bir açacağım. Bir açalım. Şöyle. Evet. Şöyle bir yükleyelim abi. Zaten vatandaşta her şey yüklü. G T A'yı falan Steam'den kendisi aldı. Şöyle gördüğünüz gibi i beş birinci nesil altı gigabaytlık bir üç nokta yirmi gigahertz'lik bir işlemci, Windows on Pro, e, yüz yirmi gigabaytlık S S D var. Bir de, e, iki yüz yok lan üç yüz yirmi gigabaytlık bir hard diski mevcut. Hard disk sağlam, herhangi bir sıkıntısı yok. Şöyle bilgisayarı da göstereyim. Şöyle bir bilgisayar. Şu da benim, hatırlarsanız. Ee, bu R yedi iki yüz kırk gigabayt, şey iki yüz kırk iki gigabaytlık bir ekran kartı. Şöyle gördünüz. Evet. Birazcık fazla ses çıkartıyordu power'ında. Şöyle eski ekran kartına bakalım. İşte kaldırmadığı ekran kartına. Şu anda dükkandan eve getirdim ben. O yüzden Şu da şöyle bir gigabaytlık bir ekran kartı. Ya bunu da gerçi oynayamadı vatandaş da. Şimdi bakalım bununla oynayabilecek mi? Bir güncellemelerini yapalım. Hem de bir vatandaş benim yoruma şey yazmış. Ee, demiş işte özledik falan filan yazmış. Video çek artık abi yazmış. Ya ben valla ne yalan söyleyeyim. İşten güçten gerçek para kazanmaktan e, bir vakit bulam- bulamadığım için çekemiyorum ama özledim. Çekeriz yani, sıkıntı yok. Bakalım. Umarım. Uzatmıyorum. Ya mübarek sanki uçak çalıştırıyor. Bakın sesini bir dinleteyim ben size. Mavi ekran verdi sandım lan. Sesini duydunuz. Videoyu hiçbir şekilde uzatmıyorum. Sisteminiz ne yükledi mi? Ha yüklemiş la. Çabuk yüklemiş. Şöyle bir yeniden başlıyor. Yo açtı bak. Şu an açtı. Tamam bak şu an açtı. Eğer ki benim RAM'im arızalı olmuş olsaydı, anlatabiliyor muyum? Bu oyunu açmazdı. Şu anda bir güncelleme yani şu ana kadar da çökerdi yani eğer ki RAM'de bir arıza olsaydı. Veya işlemcide bir arıza olsaydı. Şu anda bütün yük, bütün yük işlemciye ve RAM'e, M M'e hepsine vurdu. Şu anda bak e, bağlandı da, ay keşke dükkana gittim az önce ya. Keşke tripod alsaydım. Evet şu anda setting, hemen bir ayarlarına bakacağım. Şu anda açtı. Şu anda dışarı çıkıyoruz abi. Çıktık. Şu anda G T A'mızı sıkıntısız bir şekilde oynuyoruz. Şu an açtığını gördük. Hiç uzatmayacağım oyunla ilgili. Şu anda açtı. Kapatıyoruz da. Herhangi bir sıkıntısı yok. Problemi yok. Açıyor. Herhangi bir şeysi yok. Yani bu sistem iki bin liraya toplayabileceğiniz bu sistem herhangi bir sıkıntı olmaz. Oyuncular bu videonun da sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ya en azından toplayıp toplamadığını, oynayıp oynamadığını sizinle birlikte gördük. Ya e, şu arada bir tane daha video çekeceğim. E, bir ekran kartı aldım diye. Bunu da videosunu çekerim inşallah. Bakalım ne zaman müsait olup da ne zaman montajlayıp da ne zaman atacağımı belli değil. Allah'a emanet, mukayyet, hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bay bay.